Ayrıntılı KPSS planı nasıl yapılır? Gerçekçi ve uygulanabilir yöntemi bugün konuşacağız. Daha sonra videonun sonunda da benim bu haftalık planımı birlikte yapacağız. Herkese merhabalar, ben Beyzanur. Şehir plancısıyım ve KPSS 2026 için sıfırdan zirveye bir yolculuğa çıktım. Bugün gerçekçi ve sürdürülebilir bir KPSS çalışma planını adım adım kuracağız. Bu video sadece ne yapmalısın demeyecek, neden o adımı atacağını, nerede esnek olacağını ve hangi araçları kullanacağını da gösterecek. KPSS'ye hazırlanmak sadece çalışmak değil, nasıl çalışacağını bilmekle başlar. Bugün sana benim yıllardır deneme yanılma yöntemiyle öğrendiğim en etkili ders planlama sistemini anlatacağım. Ama sadece ne kadar çalışmalısın değil, neden o şekilde çalışman gerektiğini de birlikte çözeceğiz. Çünkü plan seni kontrol eden bir şey değil, seni özgürleştiren bir araç olmalı. Ve inanın ben de bu noktaya gelene kadar çok kez düştüm, çok kez planlarımı bozup tekrar başladım ama sonunda şunu fark ettim. Doğru plan sana uyan plandır. Hazırsanız bu planı bölüm bölüm açıklayalım. Şimdi ilk olarak birinci bölüm. Gerçekçi planlar kurun. Çoğu kişi plan yaparken her gün 8 saat, 10 saat çalışacağım gibi söyler. Ama bir hafta sonra o defterin kapağı bile açılmaz çoğunlukla. Çünkü plan dediğin şey sadece bir tablo değil, ritmi tanımaktır. Şimdi ilk başlarken kendini tanıman ve sorman gereken 3 tane madde var. Bunlara birlikte göz atalım. Kendini tanı. İlk maddemiz sabah mı, akşam mı daha verimlisin? İkincisi, dikkatin kaç dakikada dağılır? Üçüncüsü de hangi ders çalışırken motive oluyorsun, hangisinde sıkılıyorsun? Şimdi ben kendimce cevaplarsam ilk olarak ben sabah insanıyım. Öğlen ya da sabah başlarım derse akşam olduğunda bırakırım. Çünkü akşam beynim çok dolu oluyor ve kendimi yormak istemiyorum. Birazcık daha dinlenmeye ayırıyorum akşamlarımı. O yüzden de bütün planlarımı sabah, öğlen yaparım. İkincisi, dikkatin kaç dakikada dağılır? Belki biliyorsunuzdur, Pomodoro diye bir sistem var. İşte 25 dakika ders, 5 dakika mola diyorlar. Ama ben öyle bir insan da değilim. Kendi açımdan ben 25 dakikada ancak dersin içerisine giriyorum. Ancak odağımı topluyorum. Bu yüzden de genelde 2 saatlik, kendimi hep öyle gözlemledim. Genelde 2 saat odaklı bir şekilde çalışabiliyorum. Daha sonra da 5 dakika mola değil, 20 dakika, 30 dakika gibi bir mola veriyorum. Bazen 40 dakikada oluyor şimdi.
Ama genelde 2 saatlik çalışıyorum. 20-30 dakika gibi molalar veriyorum. Bu şekilde hem kendi planımı ilerletebiliyorum hem de dinlenmem gereken zamanı bildiğim için orada bırakıyorum ve mola veriyorum. 3. Hangi dersi çalışırken motive oluyorsun, hangisine sıkılıyorsun? Şimdi ben matematik insanıyım. Matematik çalışırken genelde motive olurum, kafamı dağıtırım. Ama tarih ve coğrafya benim için birazcık kabus dersler. Çok sıkılırım, hiçbir şekilde ezberleyemem, hiçbir şey yapamam. Yani bu dersler benim için biraz zorlayıcı. Bu yüzden ilk adım kendini tanı, planını ritmine göre kur. Şimdi birinci bölümümüzde ne dedik? Gerçekçi planlar kurun. İkinci bölümümüze gelirsek, ders dağılımı nasıl olmalı? Şimdi gelelim en kritik kısma. Dersleri rastgele sırayla dizmek yerine birbirini tamamlayan şekilde yerleştirmen gerekiyor. Ben genelde 2-2 grupları halinde çalışıyorum. Örneğin işte pazartesi günü tarih mi çalışıyorum? Tarihim bitti benim. Tarih tekrar yapıyorum mesela. Yanına matematik koyuyorum. Salı günü coğrafya çalışıyorum mesela. Coğrafya haritaları koyuyorum. Yanına matematik koyuyorum. Yani matematiği aslında her güne koymaya çalışıyorum. Yarım saat de olsa, 2 saat de olsa matematik her gün çalışmak istiyorum. Onun yanına da tarih tekrarı ve coğrafya koyuyorum. Türkçe ve vatandaşlığı şu anda çalışmıyorum. Onları daha sonra coğrafya ve matematik bittikten sonra Türkçe ve vatandaşlık da bitecek inşallah. Genelde tarih ve coğrafyayı aynı güne koymam. Çünkü ikisi de biliyorsunuz ki sözel dersler ve ikisi de beni sıkan dersler. Bu şekilde matematiğin yanına koyuyorum ve odağımı toplamış oluyorum. Bu sayede hem tarih çalışırken sözel hafızayı aktif tutuyorum hem de matematikte o hafızayı dinlendirip sayısala geçiyorum. Belki sizin matematiğiniz kötüdür, işte tarihiniz çok iyidir. Benim yaptığım şeyin tam tersini yapabilirsiniz. İlk olarak matematikle beyninizi zorlayın. Sonra rahatlamak istediğinizde atıyorum işte tarihe, coğrafyaya geçin. Bu tamamen size göre değişen bir şey. Böylece beyin de sürekli aynı tür bilgiyi işlemiyor, yorulmuyor. Bir de planını tekrar günlerini mutlaka koy. Tekrar biliyorsunuz ki tekrar etmediğimiz sürece ne kadar konu çalıştığımızın hiçbir derecede önemi yok. Çünkü tekrar her zaman hatırlamamızı sağlıyor. Şimdi ben tekrar günlerimi pazar günü tekrar günü ilan ettim. Genelde pazar günü çünkü gezebiliyorsun, dışarı çıkabiliyorsun ya da birazcık hafta sonu olduğu için bütün haftanın yorgunluğu üzerine biniyor. Bu yüzden pazar günü yeni bir konuyu öğrenmektense tekrarlarını yapıyorum. Bu da oldukça bence etkili bir süreç oluyor benim için. Çünkü çalışmak sadece yeni bir şey öğrenmek değil, öğrendiğini hatırlamaktır.
Şimdi ilk maddemizde ne dedik? Gerçekçi planlar kurun. İkinci bölümümüzde ders dağılımının nasıl olması gerektiğini konuştuk. Üçüncü bölüme gelirsek. Gerçek bir haftalık plan nasıl kurulur? Şimdi sana örnek bir haftamı anlatacağım, göstereceğim. Pazartesi sabahı paragraf çözüyorum mesela. Yani paragrafı da her gün çözmeye çalışıyorum zaten. 20 soru bile olsa paragrafı her gün düzenli çözmeliyiz. Pazartesi sabahı paragraf çözüyorum. Daha sonra diyelim ki coğrafya çalışıyorum. Coğrafyada harita çalışması yapıyorum. İşte videosunu izliyorum. Daha sonra boş bir kağıda harita çiziyorum. Haritaları çalışıyorum. İşte testlerini çözüyorum. Yanlış yerlerini kesiyorum falan filan. Sonra paragraftan sonra coğrafya çalıştım ya. 20-30 dakika mola veriyorum. Daha sonra matematiğe geçiş yapıyorum. Burada da işte 1-2 saatlik bir matematik çalışması yapıyorum. Pazartesi gününü kapatıyorum mesela. Ama bunu yaparken dikkat ettiğim şey şu. Zihinsel yük. Coğrafyada tarih çalıştığımda da ağır bir konuysa arkasına dinlenme, rahatladığım bir ders matematiği koyuyorum. Dediğim gibi bu sizde değişebilecek bir şey. Siz de ona göre kendi planınızı yapın. Bazen bazı günler sadece tek ders ilerliyorum. İşte coğrafya çok yoğun bir konu mesela ve hiçbir şey matematikte çalışmak istemiyorum arkasına. Öyle günlerde tek ders olarak ilerliyorum. Bazen sadece tarih tekrar yapıyorum o gün. O günü de tamamen kendi planlayıcınızda düzene koyabilirsiniz. Yani illa 2 ders, 3 ders şeklinde çalışmak zorunda da değiliz. Ben ders ders çalışmayı hatta daha çok seviyorum. Tarihi tamamen ders ders olarak ilerlettim. Coğrafya ve matematiği birlikte çalışıyorum ama bunları da gerektiğinde ayırıyorum. Çünkü verim sadece süreyle ölçülmez. Zihninin yorgunluk seviyesini fark etmek seni uzun vadede ayakta tutar aslında. En büyük amacımız bu. Bir de tekrar için biliyorsunuz ki şöyle derler. İşte yeni bir konuyu çalışayım, 4 saat sonra onu tekrar et, bir hafta sonra tekrar et, bir ay sonra daha geniş tekrar. Tamam, gerçekten de belki de hafızamıza çok daha iyi giriyor. Ama bu şekilde düzen yapmak bana çok zor geliyor. Bu yüzden ben bütün bir hafta konuları çalışıyorum. Pazar günü tekrarımı yapıyorum. Tabii ki işte pazartesi atıyorum coğrafya çalışıyorsam, çarşamba da coğrafya çalışıyorsam pazartesi günü yaptıklarımı üstün körü bir göz atıyorum ama bu bir tekrar değil. Yani üstün körü bakıyorum. Bu yüzden pazar günleri benim genel tekrar günlerim. Dördüncü plan, dördüncü bölüm. Plan bozulduğunda ne yapmalısın? Her şey mükemmel gitmeyecek maalesef ki. Bazı günler planın kayacak, bazı günler hiç çalışmayacaksın. Ama bu seni kötü öğrenci yapmaz. Bu sadece insan olmanın bir parçası, benim de oluyor. Ama o günleri boşa gitti olarak görmüyorum. Aksine kendimi hiçbir şekilde zorlamadan çalışmak için Çünkü bazı günler olmaz. İstesen de o masaya oturamazsın. Öyle günlerde aç film izle, dizi izle, dışarı çık, hobilerinle ilgilen. Çünkü beynini rahatlatmak da en önemli önceliğin olsun. Ertesi gün dersini yine çalışırsın. Yani dersler hiçbir yere kaçmıyor maalesef ki. Ertesi gün dersini yine çalışırsın ama dinlenmiş bir şekilde daha verimli. Bu yüzden dinlenmeyi sakın unutmayın. Kendimizi hırpalamaya hiç gerek yok. Konular yetişir mi diye bana çok soranlar da oluyor. Yetişir. Konulara çok bağlı kalmadığımız sürece bence bütün konular yetişir. Her zaman atanan insanları dinlediğimde de söyledikleri şey şu. Konulara takılmayın, sorular çözün, denemeler çözün, yanlışlarınızı analiz edin. O yüzden de konulara çok takılmamak gerektiğini düşünüyorum bence. İşte dediğim gibi bazı günlerinizi boş bırakın. Ben öyle günleri planlayıcımda iptal ediyorum. Sadece not düşüyorum. İşte bugün dinlenme günü. Daha sonra oraya haftalık planımı dağıtıyorum. İşte diyelim ki salı günü dinlenme günü ilan ettim. Salı günkü planı bütün bir haftaya yayıyorum. Ertesi gün çarşambaya bütün bir planı eklemiyorum. Çünkü çarşamba bu sefer yetişmeyecek. Onu tamamen yük bindirmeden dağıtıyorum. Sadece planın ritmini koruyorum. Çünkü KPSS süreci bir maraton. Sürekli koşmak değil, gerektiğinde nefes almayı bilmek önemli. Şimdi birinci bölümümüz neydi? Gerçekçi planlar kurun. 2. Ders dağılımı nasıl olmalı? 3. Gerçek bir haftalık plan nasıl kurulur? 4. Plan bozulduğunda ne yapmalıyım? Bu 4 maddeyi yaptık. 5. bölüme geldiğimizde planın gücünü hisset. Planın sadece bir liste değil, bir rehber olduğunu unutma. O defteri her açtığında şunu hatırla. Bu sadece görev değil, hedefime giden yol haritası. Bugün bir sayfa yazdın, yarın o sayfalar seni başarıya götürecek. Her plan bir başlangıç, her çizilen satır zirveye bir adım. Son olarak unutma, sıfırdan zirveye giden yol her gün bir sayfayı açmakla başlar. Şimdi isterseniz benim haftalık planımı birlikte yapalım.
Şimdi öncelikle böyle bir ajandaya yazabilirsiniz ya da A4 yazabilirsiniz. İstediğiniz yere yazın. Bütün bir haftanın planını yapmak istiyorum. İlk olarak buraya da coğrafyada, matematikte ve işte tarihte hangi konularda kaldığım, hangi konuların daha olduğunu yazıyorum. Şimdi ben 27 Ekim ve 2 Kasım haftasını yazacağım. 27 Ekim ve 2 Kasım. Şimdi Buradaki en büyük önceliğiniz ne olsun biliyor musunuz? Sakın planlayıcınızı çok fazla doldurmayın. Çünkü hem size fazla derecede yük olur hem de onu gerçekleştirmek zorunda kalacağınız için sürekli böyle koşturmaktan enerjiniz kalmaz. Ve zaten o planı büyük ihtimal gerçekleştiremezsiniz. O yüzden makul, yapabileceğiniz kadar bir planlayıcı oluşturun. Şimdi haftanın 7 gününü yazdık. Pazartesi günü. 20 paragraf hepsine yazıyorum. Genelde paragraf çözmekten kaçan biriyim. Yani bu 7 gün 20 paragraf yazıyorum ama büyük ihtimal 3-4 gün ancak çözeceğim bu paragrafı. Ama yazıyorum. Diğer günler mesela çözemediğim paragrafları diğer günler 20 değil 25 paragraf falan çözerek tamamlamaya çalışırım. Evet, 20 paragraf yazdım. Şimdi pazartesi gününü, bugün pazar ve ben tekrar ettiğim için genelde şu anda tarihi tekrar ediyorum sıklıkla. Coğrafya çalışacağım pazartesi günü. Coğrafyadan en son göller haritasını çizdim. Doğal afetler, topraklar ve aşındırma, biriktirme konuları kaldı yeryüzü şekillerinde. O yüzden ilk iki tane videoyu yapmayı düşünüyorum. Coğrafya, doğal afetler ve topraklar. Şimdi çarşamba günü yine coğrafya çalışacağım. Coğrafya, yeryüzü şekillerinin son konusu aşındırma, biriktirme. Bu videosu var Bayram Hoca'nın. Aşındırma, biriktirme izleyeceğim ve tekrar soruları var. Bütün bir yeryüzü şekillerini tekrar ettiği videoyu izleyeceğim. İki video iki video şeklinde ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü daha fazlasını istesem de izleyemiyorum. Bu sefer diğer derslere vakit kalmıyor. Cuma günü için de coğrafya yazıyoruz yine. Bu sefer de coğrafi konumun derslerini izlememiştim ben. Direkt notlarını almıştım. Bu yüzden Bayram Hoca'dan coğrafi konum konusuna dönerek tekrar bir videolarını izlemeyi düşünüyorum. Coğrafi konumdan iki tane videosunu izleyeceğim. Tamam. Şimdi salıya geldiğimizde şu an coğrafya şeyim bu kadar. 2, 4, 6 tane videosunu izledik Bayram Hoca'nın bu hafta. Tarihte geldiğimizde salı günü tarih çalışacağız. Tarihte 6 konunun tekrarını yapacağız. Şimdi ben bugün kurulması, Osmanlı kurulma ve yükselme dönemini izledim. Şu anda Osmanlı duraklama dönemine, salı günü Osmanlı duraklama döneminin belgesellerini izleyeceğim. Tekrarlarını yapacağım. Tekrar testlerini çözeceğim. Bu şekilde ilerliyorum tarihte. Osmanlı duraklama ve gerileme. Perşembe günü, şimdi Osmanlı duraklama gerilemeyi yaptık. Perşembe günü tarihte de en uzun yüzyıl. Yüzyıl dağılma ve Osmanlı Devleti 20. yüzyıl.
Birinci Dünya Savaşı. Bu konuları izleyeceğim. Son olarak cumartesi günü yine tarih günümüz oluyor. Orada da Kurtuluş Savaşı, hazırlık ve savaşı. Yani Kurtuluş Savaşı'nı çalışacağız. Tamam. Tarihle coğrafyayı planladık bile. Şimdi gelelim matematiğe. Matematikte ben sayılar ünitesini bitirdim. Şu anda bölme bölünebilme var. Daha sonra işte asal çarpanlar, EBOB, EKOK ve konu tekrarı. Bunlar var. Şimdi bunları dağıtacağız. Şöyle işaretlerini de koyalım. Matematiğe geldiğimizde de şu anda 3 video var bölme bölünebilme ile ilgili. Ben onun hepsini bitirmeye çalışacağım. Matematikte. Daha sonra matematikte asal çarpanları sadece koyacağım bir konu. Çünkü bölme bölünebilme 3 video pazartesi günü. Eğer ki oradan tamamını izleyemezsem salı gününe dağıtabileyim diye böyle günlerin salı gününü daha hafif bırakabilirsiniz. İsterseniz hala vaktiniz var ve çalışmaya devam etmek istiyorsunuz, çarşamba gününden bir şey eklersiniz. Bu şekilde kendinizi tamamen rahat bir şekilde planlarınızı yapın. Ve çok abartı koymanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi çok doldurmuyorum planlayıcımı. Zaten günde 5-6 saatler çalışıyorum. Bunlar 5-6 saatte halledilebilecek şeyler. Matematik asal çarpanlar yapacak. Sonra EBOB EKOK konusu var. 2 video bu. Daha sonra Perşembe gününe geldik. Matematikte konu tekrarı var. Bu videolardan sonra. Hocanın konu tekrarı videosunu tek bir güne koyuyorum. Cuma günü. Rasyonel sayılar var. 2 video. Ve cumartesi günü de ondalık sayılar var. Pazar günü zaten dediğim gibi bütün bir haftanın konularını genel tekrar günü. Umarım detaylı ve anlatıcı bir video olmuştur. Sıkılmamışsınızdır umarım. Şimdi size detaylı da göstereceğim.
Bakın bütün bir haftanın planı bu şekilde. Pazartesi böyle kısa kısa göstereyim. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Çarşamba, perşembe, cuma. Böyle bütün bir haftalık planımı size göstereyim. Böyle ekran görüntüsü almak isterseniz de kısa kısa duruyorum. Pazar, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü genel tekrar günü. Bu şekilde çok fazla doldurmadım. Dediğim gibi burada devam edemediğim salı gününü boş geçirmek istersem çarşamba gününe de atıyorum. Böyle yavaş yavaş dağıta dağıta not ala ala ilerliyorum. Ama genel ve yapılabilecek bir haftalık plan. Umarım detaylı ve anlaşılabilir bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yolun sonu atanmak olur. Hoşça kalın.